Allah razı olsun büyük hanım.
Dilerim yaşadıklarından bir ders almışsındır.
Aldım büyük hanım.
Hı.
Gelin hanım. Gelin hanım sizden de Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin.
Hadi şimdi saniyelerle barış, öpüş. Bir daha da konağımda asla küslük istemiyorum. Hadi.
Gülten. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Affet beni. Çok özür dilerim. Tamam Fadik, önemli değil. Abla sen de affet. Yemin ederim bir daha ağzımı açmayacağım. Çok pişmanım.
Tamam Fadik, yani büyük hanım zaten seni affetmiş, biz mi affetmeyeceğiz?
Tamam hadi herkes işinin başına. Fadik sen de bir an önce dinlen, iyileş.
Tamam hanım.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.